63. Namazın ehemmiyeti. Dürrül Muhtar'da namazı anlatmaya başlarken ve İbn Abidin Reddül Muhtar kitabı 234. sayfede bunları açıklarken buyuruyor ki Adem Aleyhisselam'dan beri her dinde bir vakit namaz var idi. Hepsinin kıldığı bir araya toplanarak bize farz edildi. Namaz kılmak, imanın şartı değil ise de, namazın farz olduğuna inanmak, imanın şartıdır. Namaz, dua demektir. İslamiyetin emrettiği, bildiğimiz ibadete, namaz, salat ismi verilmiştir. Mükellef olan, yani akil ve bali olan her Müslümanın, her gün beş vakit namazı kılması farza aindir. Farz olduğu Kur'an-ı Kerim'de ve hadisi i şeriflerde açıkça bildirilmiştir. Miraç gecesinde beş vakit namaz olundu. Miraç, hicretten bir yıl önce, Recep ayının 27. gecesindeydi. Miraç'tan önce yalnız sabah ve ikindi namazı vardı. Yedi yaşındaki çocuğa namaz kılmasına emretmek, on yaşında kılmaz ise el ile dövmek lazımdır. Mektepteki muallim, talebesini de çalıştırmak için el ile üç kere dövebilir. Daha fazla vuramaz. Sopa ile dövemez. İslam mekteplerinde falaka olamaz. Sopa, karakolda, hapishanede olur. Dinsizler, Gençleri İslamiyetten soğutmak için tiyatrolarda, filmlerde hocaların talebeyi falaka'ya yatırdıklarını gösterip din dersleri, İslam mektepleri kapatılarak gençlik falakadan sopadan kurtarıldı derlerse İslam dinine iftira etmiş olurlar. İslamiyet'te talebeyi sopa ile dövmek yasak olduğu din kitaplarında açıkça yazılıdır. Peygamberimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem el ile üçten fazla vurmayı bile yasak etmişti. Çocuklara başka ibadetleri de öğretmek ve yapmaya alıştırmak günahlardan men etmek lazımdır. Farz namazların ehemmiyetini bildirmek için Muhammed Rebhami rahmetullahi aleyh 444 kitaptan toplayarak hicretin 853. senesinde Hindistan'da yazdığı Riyadun Nasihin adındaki Farisi kitabının ikinci kısmı birinci bab 12. faslında buyuruyor ki Sahihayn ismi verilen Dini İslam'ın iki temel kitabında Buhari ve Müslim'de Cabir bin Abdullah'ın radıyallahu anh bildirdiği bir hadisi i şerifte, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, birinin evi önünde nehr olsa, her gün beş kere bu nehirde yıkansa, üzerinde kir kalır mı? diye sordu. Hayır ya Resûlallah, dedik. İşte, beş vakit namazı kılanların da, böyle küçük günahları affolunur, buyurdu. Bazı cahiller bu hadisi şerifi işitince o halde hem namaz kılarım hem de istediğim gibi keyif sürerim nasıl olsa günahlarım affolur diyor. Böyle düşünmek doğru değildir. Çünkü şartlarıyla, edepleriyle kılınıp kabul olan bir namaz günahları döker. Sonra küçük günahları affolsa bile küçük günah işlemeye devam etmek, ısrar etmek büyük günah olur. Büyük günah işlemeye ısrar etmek de küfre sebep olur. İbn Cevzi El Mugni ismindeki tefsirinde buyuruyor ki Ebu Bekr Sıddık radıyallahu an buyurdu ki beş namaz vakleri gelince melekler der ki ey Adem oğulları kalkınız. İnsanları yakmak için hazırlanmış olan ateşi namaz kılarak söndürünüz. Bir hadisi şerifte mümin ile kafire ayıran fark namazdır buyuruldu. Yani mümin namaz kılar, kafir kılmaz. Münafıklar ise bazen kılar, bazen kılmaz. Münafıklar cehennemde çok acı azap görecektir. Müfessirlerin şahı Abdullah İbn Abbas radıyallahu anhüma diyor ki: Resulullah'tan sallallahu aleyhi ve sellem işittim. Buyurdu ki: Namaz kılmayanlar kıyamet günü Allahü Teala'yı kızgın olarak bulacaklardır. Hadis imamları söz birliğiyle bildiriyor ki bir namazı vaktinde amden kılmayan yani Namaz vakti geçerken namaz kılmadığı için üzülmeyen kafir olur veya ölürken imansız gider. Ya namazı hatırına bile getirmeyenler, namazı vazife tanımayanlar ne olur? Ehli sünnet alimleri söz birliği buyurdular ki ibadetler imandan parça değildir. Yalnız namazda söz birliği olmadı fıkıh imamlarından İmam Ahmed İbni Hanbel, İshak İbni Rahevey, Abdullah İbni Mübarek, İbrahim Nehai, Hakem bin Uteybe, Eyüp Sahtiyani, Davud Tayi, Ebu Bekr İbni Şeybe, Zübeyr bin Harb, daha birçok büyük alimler bir namaza amden yani bile bile kılmayan kimse kafir olur dedi. O halde ey din kardeşim bir namazını kaçırma ve gevşek kılma seve seve kıl. Allahü Teala kıyamet günü bu alimlerin içtihatlarına göre ceza verirse ne yaparsın? Tefsir-i Mukni diyor ki büyüklerden biri şeytana dedi ki senin gibi melun olmak istiyorum. Ne yapayım? İblis sevinip, benim gibi olmak istersen, namaza ehemmiyet verme ve doğru yalan her şeye yemin et, yani çok yemin et, dedi. O kimse de, hiçbir namazı bırakmayacağım ve artık yemin etmeyeceğim, dedi. Hanbeli mezhebinde, bir namazı özürsüz kılmayan, mürtet gibi katlonlur ve yıkanmaz, kefenlenmez ve namazı kılınmaz. Müslümanların mezarlığına gömülmez ve mezarı belli edilmez. Daha bir çukura konur. Şafii mezhebinde namaz kılmamakta ısrar eden mürtet olmaz ise de cezası katildir. Maliki mezhebi de Şafii gibi olduğu İbn Abi'nin de ve Milal Nihal tercümesi 63. sayfede yazılıdır. Hanefi mezhebinde ise namaza başlayıncaya kadar hapsolunur veya kan akıncaya kadar dövülür. Fakat namaza ehemmiyet vermeyen, vazife bilmeyen, dört mezhepte de kâfir olur. Namazı bile bile kılmayıp, kaza etmeyi düşünmeyen ve bunun için azap çekeceğinden korkmayan kimsenin, Hanefi mezhebinde de kâfir olacağı, hadikada, dil afetlerinde yazılıdır. Allahü Teala Müslüman olmayanlara namaz kılmasını, oruç tutmasını emretmemiştir. Bunlar Allahü Teala'nın emirlerini almakla şereflenmemişlerdir. Namaz kılmadığı için, oruç tutmadığı için bunlara bir ceza verilmez. Bunlar yalnız küfrün cezası olan cehennemi hak etmişlerdir. Zadül Mukvin kitabında diyor ki. Eski alimler yazmış ki beş şeyi yapmayan beş şeyden mahrum olur. 1. Malının zekatını vermeyen malının hayrını görmez. 2. Uşrunu vermeyenin tarlasında kazancında bereket kalmaz. 3. Sadaka vermeyenin vücudunda sıhhat kalmaz. 4. Dua etmeyen arzusuna kavuşamaz. 5. Namaz vakti gelince kılmak istemeyen son nefeste kelime-i şehadet getiremez. Namaz kılmanın birinci vazife olduğuna inandığı halde tembellik ederek kılmayan fasıktır. Saliha kızın küffü değildir. Yani o kıza layık ve uygun değildir. Görülüyor ki farz namazı kılmamak imansız gitmeye sebep olmaktadır. Namaza devam kalbin nurlanmasına ve saadete ebediyeye kavuşmaya vesiledir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem namaz nurdur buyurdu. Yani dünyada kalbi parlatır, ahirette sıratı aydınlatır. Allah'ın dostlarına namazda neler oluyor? Muratlarına namazdan nasıl kavuşuyorlar biliyor musunuz? Hikaye. Horasan valisi Abdullah bin Tahir çok adiliydi. Jandarmaları birkaç hırsız yakalamış, valiye bildirmişlerdi. Hırsızlardan biri kaçtı. Hiratlı bir demirci Nişapur'a gitmişti. Bir zaman sonra evine dönüp gece giderken bunu yakaladılar. Hırsızlarla beraber valiye çıkardılar. Hapsedin dedi. Demirci hapishanede abdest alıp namaz kıldı. Ellerini uzatıp "Ya Rabbi, günahım olmadığını ancak sen biliyorsun. Beni bu zindandan ancak sen kurtarırsın. Ya Rabbi beni kurtar." diye dua etti. Vali o gece rüyada dört kuvvetli kimse gelip tahtını tersine çevirecekleri vakt uyandı. Hemen abdest alıp iki rekat namaz kıldı. Tekrar uyudu. Tekrar o dört kimsenin tahtını yıkmak üzere olduğunu gördü ve uyandı. Kendisinde bir mazlumun ahı bulunduğunu anladı. Nitekim şiir. Binlerce top ve tüfek, yapamaz asla gözyaşının seher vakti yaptığını düşman kaçıran süngüleri çok defa toz gibi yapar bir müminin duası yar rabbi büyük yalnız sensin sen öyle bir büyüksün ki büyükler ve küçükler sıkışınca ancak sana yalvarır sana yalvaran ancak muradına kavuşur. Hemen o gece hapishane müdürünü çağırıp bir mazlum kalmış mı dedi. Müdür bunu bilemem. Yalnız biri namaz kılıp çok dua ediyor. Göz yaşları döküyor deyince onu getirtti. Halini sorup anladı. Özür dileyip hakkını helal et ve bin gümüş hediyemi kabul et.'' ve herhangi bir arzun olunca bana gel, diye rica etti. Demirci, hakkımı helal ettim ve hediyeni kabul ettim. Fakat işimi, dileğimi senden istemeye gelemem, dedi. Niçin deyince, çünkü benim gibi bir fakir için, senin gibi bir sultanın tahtını birkaç defa tersine çeviren sahibimi bırakıp da, dileklerimi başkasına götürmekliğim kulluğa yakışır mı? Namazlardan sonra ettiğim dualarla beni nice sıkıntıdan kurtardı, nice muradıma kavuşturdu. Nasıl olur da başkasına sığınırım? Rabbim nihayeti olmayan rahmet hazinesinin kapısını açmış, sonsuz ihsan sofrasını herkese yaymış iken başkasına nasıl giderim? kim istedi de vermedi. İstemesini bilmezsen, alamazsın. Huzuruna edeple çıkmazsan, rahmetine kavuşamazsın. Şiir İbadet eşiğine, kim ki bir gece baş kodu, dostun lütfu açar ona, elbette bin bir kapı. Evliyanın büyüklerinden, Rabia Yadviye rahmetullahi aleyha adamın birinin dua ederken ya Rabbi bana rahmet kapısını aç dediğini işitince ey cahil Allahü Teala'nın rahmet kapısı şimdiye kadar kapalı mıydı de şimdi açılmasını istiyorsun dedi. Rahmetin çıkış kapısı her zaman açık ise de, Giriş kapısı olan kalpler herkeste de açık değildir. Bunun açılması için dua etmeliyiz. İlahi. Herkesi sıkıntıdan kurtaran, Yalnız sensin. Bizi dünyada ve ahirette sıkıntıda bırakma. Muhtaçlara her şeyi gönderen yalnız sensin. Dünyada ve ahirette, hayırlı, faydalı olan şeyleri bize gönder dünyada ve ahirette bizi kimseye muhtaç bırakma. Amin. Riyadun Nasihinden tercüme tamam oldu. Kitabül Fık Alel Mezahi Bil Erbaada namazı anlatmaya başlarken diyor ki namaz İslam dininin direklerinden en ehemmiyetlisidir. Allahü Teala kullarının yalnız kendisine ibadet etmeleri için namazı farz etti. Nisa suresinin 103. ayeti namaz müminler üzerine vaktleri belirli bir farz oldu demektir. Hadis-i şerifte Allahü Teala her gün beş vakit namaz kılmayı farz etti. Kıymet vererek ve şartlarına uyarak her gün beş vakit namaz kılanı cennete sokacağını Allahü Teala söz verdi buyuruldu. Namaz ibadetlerin en kıymetlisidir. Hadisi i şerifte namaz kılmayanın İslam'dan nasibi yoktur buyuruldu. Mişkat'ta ve Künuzü Dekaik'te ve Sahihain'de ve Halebi'de bildirilen hadisi i şerifte de insan ile küfr arasındaki fark namazı terk etmektir buyuruldu. Bunun manası insan ile küfr ayrı ayrı iki varlıktır. İkisini birleştiren yol namaz kılmamaktır. Aralarından namaz kılmamak kalkınca yani bir insan namaz kılarsa bu insan ile küfr arasında yol kalmaz. İkisi birbiriyle birleşmez. Bunun manası küfr bir özelliktir. Kendi kendine bulunmaz. Bazı insanda bulunur. Küfr bulunan insanda namaz kılmamak vardır. Küfr bulunmayan insanda namaz kılmamak yoktur. Küfr bulunan insan ile küfr bulunmayan insan arasındaki fark namaz kılıp kılmamaktır demektir. Bu hadisi i şerif insan ile ölüm arasındaki fark Nefes almamaktır, sözüne benzemektedir. Ölüm bulunan insan nefes almaz. Ölüm bulunmayan insanda nefes almamak yoktur. Nefes almamak bulunan insanın ölü olduğu anlaşılır. Bu hadisi şerif, namaz kılmakta tembellik edenleri şiddetle korkutmaktadır. Namaz kılmak, Allahü Teala'nın büyüklüğünü düşünerek, Onun karşısında, kendi küçüklüğünü anlamaktır. Bunu anlayan kimse, hep iyilik yapar, hiç kötülük yapamaz. Nefsine uyanın namazı, sahih olsa da, bu meyvelerini veremez. Her gün beş kere, Rabbinin huzurunda olduğuna niyet eden kimsenin kalbi, ihlas ile dolar. Namazda yapılması emrolunan her hareket, kalbe ve bedene faydeler sağlamaktadır. Camilerde cemaat ile namaz kılmak, Müslümanların kalplerini birbirlerine bağlar. Birbirlerinin kardeşleri olduklarını anlarlar. Büyükler, küçüklere merhametli olur. Küçükler de büyüklere saygılı olur. Zenginler fakirlere ve kuvvetliler zayıflere yardımcı olur. Sağlamlar, hastaları camide göremeyince evlerinde ararlar. Din kardeşinin yardımına koşanın yardımcısı Allah'tır. Hadis-i şerifindeki müjdeye kavuşmak için yarış ederler. Akıl isen kıl namazı, çün saadet tacıdır. Sen namazı öyle bil ki müminin miracıdır. Kureyşül Uyun kitabındaki hadis-i şerifte buyuruldu ki namazı özürsüz kılmayan kimseye Allahü Teala 15 sıkıntı verir. Bunlardan altısı dünyada, üçü ölüm zamanında, üçü kabirde, üçü kabirden kalkarkendir. Dünyada olan altı azap. 1. Namaz kılmayanın ömründe bereket olmaz. 2. Allahü Teala'nın sevdiği kimselerin güzelliği, sevimliliği kendinde kalmaz. 3. Hiçbir iyiliğine sevap verilmez. Bu hadis-i şerif gösteriyor ki farzları vaktinde kılmayanların sünnetleri kabul olmaz. Yani sünnetlerine sevap verilmez. 4. Duaları kabul olmaz. 5. Onu kimse sevmez. 6. Müslümanların iyi dualarının buna faidesi olmaz. Ölürken çekeceği azaplar. 1. Zelil, kötü, çirkin can verir. 2. Aç olarak ölür. 3. Çok su içse de susuzluk acısıyla ölür. Kabirde çekeceği acılar. 1. Kabir onu sıkar. Kemikleri birbirine geçer. 2. Kabre ateşle doldurulur. Gece gündüz onu yakar. 3. Allahü Teala kabrine çok büyük yılan gönderir. Dünya yılanlarına benzemez. Her gün, her namaz vaktinde onu sokar. Bir an bırakmaz. Kıyamette çekici azaplar. 1. Cehenneme sürükleyen azap melekleri yanından ayrılmaz. 2. Allahü Teala onu kızgın olarak karşılar. Üç hesabı çok çetin olup cehenneme atılır. Geçirme ömrünü mümin, sakın ki kılık hal üzere. Sözün manasını anla, ne yürürsün hayal üzere. Bu dünyanın süslerine, aman aldanma ey gafil. Buna her kim gönül verse, geçer ömrü melal üzre. Bir dikkatli nazar etsen, bu dünya ehline canım. Kazanırlar para daim, bunlar cenk ve cidar üzre. Bu dünyaya neler geldi, ben diyenler geçip gitti. Bilmeli bu fani mülkü, yarattı hak zeval üzere kaçarsan arkandan gelir kovalarsan yetişmezsin ki dünya gölgeye benzer denildi bu misal üzere akıllı olan bir kişi gönül vermez bu dünyaya düşkün olmaz ondan yana bilir onu kemal üzere bir kalp dünyaya bağlansa ibadet zevkini duymaz. Onun için zati bu şiiri getirdi hasbı hal üzre.